Niyetler üzerinden değerlendirilen bir şey değil. Büyük bir tutku, büyük bir etkinlik ama maalesef sonuçlar üzerinden değerlendirilen bir olgudur bu. Ben aslında biraz daha bugüne kadar olanları konuşmaktansa bilinenleri gelecekte neler yapmalıyız diye konuşmak istiyorum. Çünkü aslında çok kritik bir noktadayız. Birkaç istatistiksel bilgi vermek istiyorum size. Şu anda sebeplerini biliyoruz. Yani neden bunlar oldu, bunları bütün camiamız biliyor. Yapılan haksızlıkları biliyor. Bunları hepimiz yüreğimizde hissediyoruz ve yaşıyoruz zaten. Şimdi bizim rakibimizle aramızdaki puan, şampiyonluk farkı maalesef 6'ya çıkma tehlikesini taşıyor. Şu anda 5 şampiyonluk farkımız var. Yani 5. yıldızı takma gibi bir travmayla karşı karşıya kalabiliriz. Biz 3 yıldayız. Bu aradaki fark, bu travmayı Fenerbahçe camiasının kolay kolay kaldırabileceğine inanmıyorum. Ha, bu Fenerbahçe'nin sevgisini azaltır mı? Kalbimizde hayır. Benim 3 tane de küçük oğlum var, ellerinizden öper. Ortanca o gün ağlıyordu 3. golü yiyince evde. Kızdı, formasını çıkardı. Ben Fenerbahçe'yi tutmayacağım dedi. Dedim gel bakayım sana bir şey anlatayım. Kayserispor hiç şampiyon oldu mu oğlum? Olmadı. Nasıl taraftar olarak adamlar oradan buraya gelmişler. Fenerbahçe sevgisinin farklı olduğunu hep anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklar böyle belli şey oturmadığı sürece her an böyle okulda falan mobbingle uygulanıyor onlara. <coughs> Affedersiniz. Şimdi bu önümüzdeki dönemde bu 5. yıldızları takarlarsa bunlar, öyle gözüküyor maalesef. Gerçi futbolda hiçbir şey o belli olmaz ama yapıyı falan da gördüğüm üzere yani takacaklar gibi gözüküyor. Yapı var mı? Dibine kadar var. Dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak ama yapıyı çocuğa anlatamıyorum. Nedir baba o diyor. Şimdi 20 sene içerisinde şöyle söyleyeyim daha doğrusu, elimizdeki istatistiklere baktığımız zaman bu son 7'den alacağımız bir referans yok elimizde ama ondan önceki 2018 ve gerisindeki 98'e kadar olan 20 yıllık istatistikte biz 6 kere şampiyon olmuşuz. Yani ortalamada 3.3 yılda bir şampiyonluk elde etmişiz. Şimdi aramızdaki bu farkı kaldırmaya, telafi etmeye, referans aldığım bu istatistikle yola çıksak ve rakibin de hiç şampiyon olmadığını düşünürsem, ya biz 20 sene gerideyiz şu anda. Aslında büyük bir sıkıntı var. Ya da 6 sene üst üste şampiyon olacağız. Vallahi olur mu? Olabilir. İstatistikte, tarihte gözükmemiş ama bizde olabilir. Yani hiçbir şey imkansız değil.
Bakıyorum da az önce yayınladılar burada. Aramızdan ayrılanları yayınladılar. Yarın öbür gün de bizi koyacaklar oraya. Hayat maalesef çok kısa. 11 yıl nasıl geçmiş? Vallahi göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş. 11 yıl şampiyonsuzluk kötü. 4 senesi Aziz Bey'in döneminden olmuş bunun. 6 senesi şimdiki yönetimimizden. Bu sene de futbolu belli olmaz, inşallah değişir de. Şimdi gelecekte neler yapacaklarımızı söyledik ya, söylemek istiyoruz dedik ya. Şimdi bizim bu büyüyen, bu büyük dinamik camiaya her dikilen gömlek o kadar hızlı daha dinamik büyüyor ki dar gelmeye başlıyor. Camianın gücünü ve büyüklüğünü gösteren bir şey tabii ki bu. Şimdi ben tüzükte önümüzdeki dönemde değişiklikler yapılmasını kendi fikirlerim olarak anlatıyorum size bunu. Böyle büyük bir camianın tüzüğünde başkanlık dönemlerini ben çok eskiden beri bunu savunurum. Aziz Bey'in yönetiminden ayrıldıktan sonra da şimdiki yönetimimiz yokken de bunları hep savunmuşumdur. Başkanlık sürelerini iki periyotla, iki dönemle sınırlayalım. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bu camiada Faruk Ilgazlar, Aziz Yıldırımlar, Ali Koçlar, yani başkan çıkaracak potansiyel çoktur. Bizim yöneticiler çıkaracak potansiyelimiz çoktur. Alttan gelenlere yer açmak, yeni fikirlere, yeni insanlara fırsat vermek, hatta hatta şöyle söyleyeyim, yöneticiler ve başkanlar yetiştirmek lazım arkamızdaki kuşaklardan. Bu iki dönem olursa, bunun da bir alt kırılımını da söyleyeyim size. Bu büyüklük neyi de talep eder biliyor musunuz? İki dönem için seçilen başkanın ilk döneminde şampiyon olamazsa veya Avrupa'da bir final oynayamazsa otomatikman ikinci dönemine aday olamaması kriteri bence çok önemli bir kriter. O zaman ne olacak? Sistem devamlı yenisini getirecektir. Bu da stressiz yönetimlere de imkan verecektir. Yönetimin de böyle bir stresi olmayacaktır. Zaten camiada bu yüzden gereksiz şekilde gerilimler ve stresler oluşuyor. Şimdi geliyorsunuz, seçiliyorsunuz. Yani evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Futbolun içerisinde bunlar vardır, doğaldır. Yapılar var, hepsini biliyoruz. Ama size sistem müsaade ettiği için veya olanaklar, şartlar müsaade ettiği için siz bu hızlı geçen hayatı, bu zamanı Boşa harcayamazsınız. Biraz daha duralım, biraz daha duralım. Kimsenin iyi niyetinden şüphemiz yok. Ne dedik? Yeni niyetler üzerinden maalesef ölçülmüyor. Keşke ölçülseydi.
Hakan Bey, son bir dakika.
Efendim?
Son bir dakika.
Bir dakika mı? Başkan daha yeni başladım ya. Kaç senedir de gelmiyorum. Kaç senedir de gelmiyorum.
Vallahi Hakan Bey, yönetmeliğe göre maksimum 10 dakika var konuşma süresi.
Efendim?
Yönetmeliğimizde 10 dakika. Yani yönetmelikte YDK yönetmeliğinde.
Vallahi ben dedim ya, hayat ne kadar çabuk geçiyor anlaşılmıyor. Evet. Peki. O zaman şöyle bir hemen bir 100 saniyede toplayayım, olur mu? Şimdi neyse, Bankalar Birliği'nden çıkma fikri çok güzel. Tebrik ederim, güzeldir. Trabzon çıkmış, Galatasaray'da çıkmak üzere, bizim de çıkmamız lazım. İnşallah bu beladan bir an evvel şey yaparız, kurtuluruz. Tesislerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin şu andaki mutsuzluğunun sebebi tesis eksikliği değil. Fenerbahçe'ye tesisler lazım. Bunlar lazım. Bu arada aklıma bir şey gelmişken sormak istiyorum. Bu stadın şeyini, bir stat projesi vardı Aziz Bey'in. Bu farklı bir proje mi? Onun daha gelişmişi mi? Aynısı mı? O konuda da bir bilgi verebilir misiniz? Bir de ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek? Bir ara dışarı çıktım. Kaçırmış olabilirim, özür dilerim. Şimdi hep başkanımızın şikayetçi olduğu ve hoşnut olmadığı bir durum vardı. Başkanımız burada söylerdi, Sayın Başkan. Niye bir aday çıkarmıyorsunuz? Niye gelmiyorsunuz kardeşim? Hep ben mi yapacağım? Gelin çıkarın derdi. Şimdi demokrasilerde bazen böyle sistem patinaj yaptığı zaman, tıkandığı zaman bunun için bir enstrüman vardır. Ne yaparsınız? Döneminizin ortası da olsa, başı da sonu da olsa güven oyuna gidersiniz. Bu güven oyu sistemdeki bütün gerilimi boşaltır, herkesi tekrar bir araya toplar. Eğer Sayın Başkanım ve yönetimim bu konuda aynı düşünüyorsak ve hoşnutsuz olduklarını da açıklamalarından biliyorum aday çıkmadığı için, siz bir güven oyuna gidin, bir olağanüstü genel kurul kararı alın. Aday yok diyordunuz. Ben adayım ve bu salonda da daha bir sürü aday olacak bildiğim insanlar var ama ben onların adına konuşmak haddime değil. Çok uzattım, özür diliyorum. Önümüzde kazanılacak şampiyonluklarımız var bizim.